Efendim onuncu ayda ilk büyük buluşmanız ve kalabalık. Pandemi şartlar olmasına rağmen, kısıtlama yapmanıza rağmen yoğun bir kalabalık var. E, duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi şu anda Ankara'da bir demokrasi şöleni yaşanıyor. Bundan on ay önce partimizi kurduk. Hızla teşkilatlandık ve şu anda da büyük kongremizi yapıyoruz. Bu demokrasi tarihinde çok az rastlanacak bir olay. O bakımdan gerçekten şu siyasi tarihimize altın harflerle yazılacak bir günü yaşıyoruz. Gelecek Partisi Türkiye'nin umudu olmuştur. Burada da gelecek sensin diyerek insanlarımıza umut veriyoruz. Aslında pandemi şartlarında olduğu için kısıtladık. İzmir'de deprem olduğu için yine ikinci bir kısıtlamaya gittik. Acılarımız var ama buna rağmen insanlarımız Anadolu'dan akın akın geliyor. Delegelerimiz, misafirlerimiz, katılımcılarımız geliyor. Burada Gelecek Partisi'nin nasıl insanlarda bir ümit ışığı yaktığının çok önemli bir göstergesidir. Siyasi tarihimize, Türkiye'mize hayırlı olsun diyorum.
Evet. Kongreniz hayırlı olsun efendim. E, erken seçim, e, baskın seçim olursa erken seçimden ziyade hazır mısınız efendim?
Gelecek Partisi hangi zamanda, hangi tarihte seçim yapılırsa yapılsın seçimlere hazırdır. Ama bu şartlarda çok erken bir seçim olabileceğini tahmin etmiyorum. Ekonomi dip yapmış. Toplumda siyasal kırılmalar var. Efendim, e, pandemi şartları ağırlaşıyor. O bakımdan çok erken bir seçim yapılabileceğini tahmin etmiyorum. Ama iki bin yirmi üçe kadar da hükümet Türkiye'yi idare edecek enerjiyi kendisinde bulamayacaktır. Süratle kan kaybediyor. O bakımdan bir erken seçim olacaktır. Ama bu çok erken bir seçim olacağını tahmin etmiyorum.
Evet efendim.